Mavi otopark.
Mavi otopark.
Giden yolcu. Blue car park. Departure. Kapı açılıyor.
Açalım.
Lift going down.
Arkadaş kaç kat var burada ya?
Kapı kapanıyor.
Şuraya baksana.
Door closing. Mavi otopark.
Dörde geldik mi?
Otopark. Blue car park.
Kaç bu dört?
Car park. Kapı açılıyor.
Bu taraftan gideceğiz. J. J'ye bıraktım ama T en sonunda. Kaybetmeyeyim diye bayağı bir uğraştım. Otoparka baksana arkadaş. <clears throat> Oğlum asansör mü buldum lan? Otoparkı zor buldum. Dolaş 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 valla. Şuraya baksana. Kocaman otopark, yan taraf da var. Aşağıya doğru kat kat. Adamlara baksana, arabasını arıyor. Nereden mi hocam? Bak J'ye karşıda görüyor musun? Vallahi hep ters yön düz yön girdim. E bak. Her yerden geçtim. Otoparkı bulana kadar. Şuraya baksanız arkadaşlar. Kaç arabalık otopark. Bu ne? Para ödeme yeri. Dur para ödeyek. Aa fiş araba da lan. Gel. Onun da parası bir sıkıntı. Aşağıda da ödüyor biliyoruz da. Ha böyle makineden ödüyoruz. Ha. Geçen çıldırttı beni ya. Var ya en son geldiğimde. Nasıl bir makineler var. Dolaşıyorum ya bu otoparkın içinde şey para ödemeye yer arıyorum. Meğersem adam yokmuş. Makinelerden ödeniyormuş. Cahilin gözü kör olsun ya. Aha arabamız burada. elli dokuz gözünü sevdim.